Yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte öğrencilerin sorunları da gündemde. Fahiş kiralarla boğuşan gençler ulaşım için de sıkıntı yaşıyor. İstanbul'daki öğrencilerin hafta sonu tatillerinin önemli bir bölümü İstanbul kart kuyruğunda geçti.
İçeriği de gö- görmüyoruz, bilmiyoruz. Hani personel sayısı mı yetersiz ya da gerçekten sistemlerde mi bir hata var? Hakikaten bilmiyoruz ama saat iki on geçeden beri çocukla birlikte burada bekliyoruz. Herhalde iki saat beş dakika falan oldu.
İstanbul Kart Başvuru Merkezi'nin önünde uzun kuyruk.
Öğrenciyim. Yarım saatten fazladır bekliyorum. Tabii ki öğrenci indirimden faydalanmak için şu an sıradayız. İnşallah yetişir bize, beş buçukta kapanacakmış. Bekliyoruz, umutluyuz geleceğine sıranın bize. Yetişmezse bir dahaki gün şansımızı deneyeceğiz.
Burada bir buçuk saattir bekliyorum. Sıra gelmedi daha.
H E S kodlarını kartlarıyla uyumlu hale getirmek isteyen ve yeni kart talebinde bulunan yolcular uzun kuyrukta saatlerce bekledi.
Üniversitelerin açılması şeyleri gelmiş galiba, İstanbul'daki üniversitelerin. Onlardan dolayı da aşırı yoğunluk var diyorlar ama hani bunun da bir önlemini almaları gerekiyordu bence.
Sıradakilerin çoğu öğrenciydi. Zaman zaman çiseleyen yağmurun altında beklemek zorunda kalan yolcular hafta sonu tatillerini kuyrukta geçirmek zorunda kaldı.